Helikopterden renkli dumanların çıkması, pembe veya mavi bebeğin koşarak anneye sarılması, son zamanlarda değişik şekillerde kutlanan cinsiyet partileri bir hayli arttı. Peki erkek veya kız olacak bir bebeğin cinsiyetini bu kadar abartılı bir şekilde kutlamaya gerek var mı?
Bence gereksiz.
Gerek yok. Normal bir şekilde de öğrenilebilir.
Abartı. Yani basit bir şey. Herkesin hayatında olan şeyler.
Herkes kısmetiyle nasibiyle gelir. Gerek yok yani. O kadar abartmaya gerek yok.
Bence çok güzel bir şey yani. Ben de yaptırmayı isterim. Böyle imkanınız varsa bence yaptırmak çok güzel.
Bence saçma.
Benim hiç onaylamadığım sistem bu. Yani hele hele özellikle şu yeni gelen nesillerde olan bir şey bu.
Müslümanlıkta parti kavramı yok. Ayrımcılığa da giriyor aslında cinsiyet partileri de.
Gelenek ve göreneklerimizde olmayan bu kutlamalar bazen özenti, bazen de gösteriş için yapılıyor.
Maddi manevi gelenek göreneklerimiz de bozulabilir yani. Çünkü bizim geçmişimizde böyle bir partiler yoktu.
Bunlar bir çeşit eğlence. İnsanlar eğlenmek için yapıyor fakat nereden geldiğimizi unutmamak lazım.
Bence özenti çok zaten. Birbirinden herkes o yaptı, ben neden yapmayayım diyebiliyor yani.
Ne olduğumuzu unutuyoruz. Nasıl olduğumuzu unutuyoruz. Yani mutlaka bir özenti var. Avrupa'ya mı özenti var yoksa birbirlerine mi özenti var, arkadaş çevresine mi özenti var, bir özenti var.
Çocuk geleceğinde bir kapıda bekleme olayları olur bu. Bu hevesi yitirdi herkes. Çocuk bir ay olmadan daha şimdi herkes neyin ne olduğunu biliyor.
Manevi zararın yanında cebimize de pahalıya patlayan bu kutlamalara binlerce lira veriliyor.
Dışarıdan biz baktığımızda bize israf gelebilir. Ama ona israf gelmeyebilir çünkü kazancı daha iyidir. Veya çevresine daha iyi görünmek için o şekilde bir harcama yapabilir yani.
Gereksiz bir masraf.